Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Merhaba Beyoğlu, merhaba İstanbul, hoş geldiniz. Nasılsınız? Beyoğlu'nda altıncı dairenin önündeyiz. Ama ben buradan kalabalığın nereye kadar uzandığını göremiyorum. Bu ne güzel Beyoğlu böyle. üç yüz gündür İstanbul'un ve Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir adalet ve özgürlük mücadelesi veriyoruz. üç yüz gündür meydanlardasınız. Beyoğlu ayakta, Adana ayakta, İzmir ayakta, Antalya ayakta, Kars ayakta, Edirne ayakta, İstanbul ayakta. üç yüz günlük büyük mücadeleniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bizi sizlerle bir araya getiren Beyoğlu İlçe Başkanımız Rıza Yengin'e yürekten teşekkür ediyorum. Ve geçen hafta Beyoğlu'nda bir başkan vekilliği seçimi gerçekleşti. Beyoğlu halkının hakkına, Beyoğlu halkının iradesine sahip çıkan on altı meclis üyemize yürekten teşekkür ediyoruz. Ben dün Silivri'deydim. Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan Güney'i ziyaret ettim. İnan Güney Başkanımızın hepinize selamı var. Şu anda Silivri'deki hücresinden bizi izliyor. Buradan hep birlikte Beyoğlu'nun belediye başkanı İnan Güney'e bir selam gönderelim mi? Ve yine dün Cumhurbaşkanı adayımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettim. Sizlere selamı var. Hepinize selamlarını, sevgilerini iletiyor. Buradan Türkiye'nin umudu Ekrem İmamoğlu'na bir selam gönderelim mi? Ve hep birlikte Ve yurdun dört bir yanında çok kıymetli belediye başkanlarımız, bürokratlarımız, belediye emekçileri ve siyasi tutsaklar var. Buradan bütün siyasi tutsaklara hep birlikte bir selam gönderelim mi? Şimdi sizlere Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okuyorum. Diyor ki Ekrem Başkanımız, İstanbul'un kalbi Beyoğlu'nun güzel insanları, benim yiğit hemşerilerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, canım çocuklar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her birinizi hasretle kucaklıyorum. Hepinize merhaba. Bugün İnan Güney Başkanımla birlikte orada olmalı, yeni projelerin temelini atmalı, yeni hizmetler başlatmalı, yeni açılışlar yapmalıydık. Ama buna izin vermediler. Çünkü bizleri ve diğer belediye başkan ve yönetici arkadaşlarımızı tutuklayanlar bizim iş başında olmamızdan korkuyorlar. Çünkü biz işimizin başında olunca onların gerçek yüzleri daha net görünüyor. Bizler icraatçı, halkçı, milletin parasını millete veren, milletin hakkını yemeyen, yedirmeyen yöneticileriz. İktidar ekonomiyi batırıp vatandaşı her gün daha fazla yokluğa, yoksulluğa sürüklerken vatandaşın yanında hep biz olduk. Vatandaşlarımızın geçim derdini hafifletebilmek, hayatlarını biraz olsun kolaylaştırabilmek için ne gerekiyorsa yaptık. iki bin on dokuzda İmamoğlu gelirse sosyal yardımları kesecek diye yalan söyleyenler şimdi bu konuyu ağızlarına bile almıyorlar. Çünkü çünkü yardımları kesmek azaltmak bir yana onların sosyal yardımlar için ayırdığı bütçeyi biz tam altı katına çıkardık. İstanbulluların geçim derdini hafifletmek için onlardan altı kat daha fazla para harcadık. Yalnız sosyal destek yardımlarıyla değil, her türlü icraatta, yatırımda, hizmette bizden öncekilerden misli misli fazla iş yaptık. Diyor ki Ekrem Başkanımız, çünkü milletin parası israfçının, rantçının cebine gitmedi. Biz milletin parasını sadece millete verdik diyor Ekrem Başkanımız. İşte bu nedenle, işte bu nedenle ben ve diğer tutuklu arkadaşlarım bu gece özgürlüğümüze kavuşacak olsak sabah İstanbul sokaklarında alnımız ak, başımız dik dolaşırız. Hemşerilerimizle kucaklaşır, hasret gideririz. Bizim vatandaşlarımıza ve bağımsız yargıya veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız yok. Ama onlar batırdıkları ekonominin, bitirdikleri devletin, yok ettikleri adaletin hesabını asla veremezler. Onlar işsizliğe, yoksulluğa mahkum ettikleri, umutsuz, güvencesiz bıraktıkları milyonlarla yüzleşemezler. O yüzden de çarşıda, pazarda, sokakta, meydanda dolaşamıyorlar. Biz milletin parasına gözümüz gibi baktığımız için onca iş yaptık. Beyoğlu'nda yaptıklarımızı siz çok iyi biliyorsunuz. Meydanları düzenledik. Beyoğlu'nda tarihi eser restorasyonunda rekor kırdık. Kütüphaneler, spor merkezleri, yurt ve kreşler açtık. Kentsel dönüşüm projelerini hayata geçirdik. Devasa ulaşım ve altyapı hizmetleri yaptık. Bu icraatçı ve halkçı karakterimizle ülkeyi yönettiğimizde de hayatın nasıl hızla kolaylaşıp güzelleşeceğini milletimiz görüyor ve biliyor. İktidar da gerçeği görüyor. Kurdukları bu kirli menfaat düzeninin sonunun geldiğini, bir daha asla seçim kazanamayacaklarını çok iyi biliyorlar. Sandıkta kazanamayacakları seçimi emirleri altına aldıkları bir avuç yargı mensubu aracılığıyla kazanmanın derdine düştüler. Diyor ki Ekrem Başkanımız, İktidar seçim, millet geçim derdinde. Gerçeklerden bu kadar kopan, milletin haline bu kadar yabancılaşan hiçbir iktidar ayakta kalamaz. Bunlar da kalmayacak. Günü gelecek. Bir bayram sabahına uyanır gibi seçim sabahına uyanacağız. O günün akşamında adalet ve hürriyet rüzgarları esmeye başlayacak bu güzel memlekete. Herkes için, her yerde önce adalet, önce hürriyet gelecek güzel memleketimize. Bir şahsın, bir partinin değil, birliğin ve kardeşliğin, adaletin ve hürriyetin, bolluğun ve refahın iktidarını kuracağız. Bir kişi kaybedecek, millet kazanacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. Bir daha tekrar edelim mi birlikte? Ekrem Silivri Zindanı.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Ekrem Başkanımızla, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le Türkiye'nin dört bir yanında sizlerle büyük bir mücadele veriyoruz. Bu mücadele bizim mücadelemiz, iyi ile kötünün, doğruyla eğrinin, hakla batılın, hakikatle iftiranın mücadelesidir. Bu mücadelede iyinin, doğrunun, hakkın, hakikatin yanında duranlar olarak biz kazanacağız. Hak kazanacak, halk kazanacak, güzel Türkiye'miz kazanacak. Kazanacağız dostlar. Üstün hizmetleriyle başarı belgesi verilmesi gereken belediye başkanları tutuklanmasın diye kazanacağız. Öğrencileri, gazetecileri, akademisyenleri sindirmek için demokrasimize sürülmüş kara bir leke olan Silivri zindanını Türkiye'den silmek için kazanacağız. Bin bir emek vererek, bin bir emekle çalışan öğrencilerin L G S'de hakkı yenmesin diye kazanacağız. Kadın cinayetleri dursun diye kazanacağız. Kadınlar hayatın her alanında eşit olsun diye kazanacağız. Açlık sınırının yirmi altı bin lira olduğu ülkede Emekliler on altı bin liraya yaşamak zorunda olmasın diye kazanacağız. Yoksulluk sınırının seksen altı bin lira olduğu ülkemizde emekçiler yirmi iki bin liraya yaşamak zorunda olmasın diye kazanacağız. İnanın kazanacağız dostlar. Hep birlikte kazanacağız. Hani diyor ya büyük usta Nazım Hikmet. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir. Çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Motorları ışıklı maviliklere süreceğiz.